Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. İzmir'den yine Kilim Otel'den. Vallahi biz İzmir'e geldiğimiz zaman Kilim Otel diyoruz. Hem fiyatları uygun, yani fiyatı uygun arkadaşlar. Hem de yani bence, yani bizce mükemmel. Çok güzel, tertemiz ve arkadaşlar bu defa deniz manzaralı bir oda vermişler bize. Bakın size fiyatını da söyleyeyim. Bu odaya günlük 60 euro. Bavullarımız geldi. Vallahi şöyle açacağım şimdi. Gerçi sabah da gösteririm. Aa, görünmüyor. İçerisi görünüyor. Nasıl göreceğiz? Göremeyiz. Sabah gösteririm artık. İki yataklı Miley. Benden ayrı yatacaksın kardeş. <laughs> Evet böyle bakın. Şöyle. Yani bayağı büyük oda yani. Çok ferah. Böyle. Burada kocaman aynası. Bu Kilim Otel'de de ben bu aynayı çok seviyorum arkadaşlar. Böyle kocaman. Laptop çantası aldım. Laptop çantamın fermuarı bozuldu. Burasından kırılmış. Onun yapması olmaz dediler. Uzun sürer değişir ama dediler. İzmit'te Nilgünler'de bıraktım. Bavullarımızı buraya yerleştirdik. Mileyim şöyle bakın dolabını da göstereyim. Şöyle biraz detaylı göstereyim bu defa size oteli. Bakın burada ütüsü mütüsü, ütü masası. Şöyle bakın böyle. Burası da böyle banyosu. Yani geçenlerde geldiğimizde tek duştu. Şimdi banyo var böyle. Böylece burada da ben. Çok ferah oda değil mi Miley? Evet. Ben Alsancak Kordon burayı çok seviyorum arkadaşlar. Buradan her tarafa ulaşımı güzel oluyor. Kıbrıs Şehitler Caddesi'ne gidiyorsun, sahildesin, Kemeraltı'na gidiyorsun. Yani hep burayı tercih ediyorum. Önceden Radisson Blu'yu da tercih ediyordum otel olarak. Orayı da çok beğeniyorum. Buranın bir tık lüksü tabii ki ora. Ama oranın fiyatı biraz pahalaşmış. Bakın oraya ben önceden 60 euro veriyordum. Geçen yıl 9. aydan itibaren oranın fiyatı biraz yükseldi. Oraya gitseydim 230 euro mu 240 euro verecektim. Buraya iki geceliğine 120 euro verdik ve mis gibi. Yani direkt burada sahilde. Şimdi biz ne yapacağız Miley'im? Miley bubble tea içeceğim diyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Bubble tea'ciye mi gideceğiz? Şu Gül Sokak'ta Kıbrıs Şehitler Caddesi'nin orada. Kıbrıs Caddesi'nin orada.
Vielleicht kann man irgendwie E-Roller mieten ohne Karte.
Hayır. Burada e-rolle falan kiralı.
Anne olur, wir schauen jetzt.
Hayır Miley, e-rolle falan alamayacağım.
Nein, Anne.
Saat 11'e geliyor. Ay bu çocuk İzmir'e gelince bu çocuk var ya burada arkadaşlar e-rolle bineceğim diye başka bir şey demiyor.
Nein, ich schau jetzt.
Şimdi biz şeye gittik. Nereye gittik Miley? Bubble tea aldık Miley'e. Gül Sokak var ya, oraya gittik. Oradan çıktık. Biraz Kıbrıs Caddesi'ni gezdik. Ve döndük, Kardeşler Büfe'ye geldik. Orada bir sandviç yedim. Bakın muzlu süt aldım Miley. Portakal suyu aldı ve burada Böyle Alsancak Kordon sahilde otelimize doğru yürüyoruz. Burada da 9 Eylül şeyleri, kutlamaları işte başlayacakmış. Konserler, şunlar bunlar varmış burada. Onun için hazırlıklar var. Her taraf böyle bayraklarla süslü.
Dann starten wir erstmal runter, okay? Und wir schauen jetzt, was es ist.
Ya bak, bayraklarla süslü böyle.
Tamam anne.
Tamam, konserler varmış. Bu tarafı komple Alsancak tarafını kapatmışlar. Buraya bakın, sahne kurmuşlar buraya konserler için. Böyle kapatmışlar. Buradan sahil yolundan yürünmüyor artık. Buradan normal yaya yolundan yürüyoruz. Cumhuriyet Meydanı'nda da burada bakın hazırlıklar başlamış. Burada böyle. Biz kaç, 2 yıl önce 2019'da Semra'yla buraya geldiğimizde denk gelmiştik. Burada etkinlikler vardı. Yeni bir günden günaydınlar. Ben kahvaltıya iniyorum arkadaşlar. Miley daha yatıyor, uyuyor yani. Anne beni kaldırma dedi. Biraz uyuyayım. Çocuk uykusunu alsın. Ben de ama saat kaç? 10'a çeyrek vardı kalktığımda. Ben de bayağı uyumuşum. Ama gece saat 2:30 mu neydi? Kalktım. Videomu bitirdim. Miley'in telefonundan alıyorum Wi-Fi'yi. Çünkü otellerin Wi-Fi'leri çok yavaş arkadaşlar, yüklemiyor. Benim telefona da bir türlü bağlayamadım laptopu. Miley'i de sonra onu başka yerde bir yerde kahvaltı ettiririm. Portakal suyu, çay, tahin pekmezli. Kahvaltı tabağım böyle. Ben yalnız kahvaltı ediyorum. <laughs> Kahvaltısı da güzel. Kilim Otel'in cidden yani çok çeşitleri var. Şimdi bana afiyet olsun. Bu köpekler arkadaşlar, biri de şu tarafta yatıyor. Biz Radisson Blu'da kalırken şu karşıdaki otel yapılıyordu. En Hotel olmuş burası. Zen mi En mi? Orada hani otelin bekçisi vardı. Onun yanında duruyordu bu köpekler. 5-6 taneydi bunlar değil mi? Şimdi o işte gitmiş herhalde memleketine otel bitince. En Hotel yazıyor cidden. Tabii köpekleri burada daha ama çok güzel bakıyordu bunlara. He, siz ne yaptınız aşkım? Ama bunlara başkaları da güzel bakıyor burada. He. Ha, oradalar bak, orada da yatıyorlar. Onlar orada. Evet. Şimdi Miley Starbucks'a gitmek istiyormuş. Çay alacakmış oradan.
Çay almayacağım böyle bir.
Ne alacaksın? Hibiskus, o da çay. Soğuk çay. Hibiskus tee. <laughs> Ta oraya başa. Ganz vorne gel. Da kann man auch Fotos machen. Buraya mı oturacaksın?
Bunlar da araba vapuru. Titanic bu araba vapuru. Araba vapuru. Bak alt tarafa arabalar. Üst tarafa da salonu. Böyle. Günde bir kere geçiyormuş.
Annähernd so groß wie Titanic, wie groß war Titanic?
Ay Titanic bunun kaç mislisi Miley bu Titanic. Şimdi buraya Dehaç. Burada Bostanlı'dayız. Bostanlı'dayız. Ben böyle mini burger yiyorum burada. Benim Miley'im geniş baget yiyor. Nereye gitse makarna yiyoruz burada. Değil mi Miley? Güzel mi? Hoşuna gitti mi?
Sadece peynir
Peynir biraz fazla getirselermiş. İsteriz parmesan peynir istiyorsan. Tamam. Haç. Burada Bostanlı'da. Şimdi başka yerde de şeyleri var mı bilmiyorum arkadaşlar ama bakın burayı tavsiye edebilirim. Yemekleri çok güzel, tertemiz. Fiyatları da uygun. Yani öyle aşırı pahalı değil. Bu kadar güzel olmasına rağmen Bostanlı'ya geldiğiniz zaman buraya uğrayabilirsiniz. Yani ben beğendim. Böyle lokantaları biraz teftiş ediyorum. Teftiş girebildiğim yerleri. Mavi Bahçe miydi burası? Mavi Bahçe'ye geldik. Evet bakın burada ne güzel serinliyorlardı. Burada çocuklar böyle suda. Burası çok güzel. Biz buraya kaç defa, iki defa geldik herhalde zannedersem. Ama öyle fazla detaylı biz burada şeyleri gezmemiştik. Böyle butikleri, dükkanları gezmedik. Ve mavi bahçenin bu dışarısı çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Böyle serin, gölgelik, oturuyorsun. Çocuklar bakın ne güzel. Miley olsaydı, küçük olsaydı için buraya fırlardı, buraya fırlardı. Mavi bahçe kedileriymiş bunlar. Ne güzel yapmışlar burayı tertemiz böyle.
Gel gel bak. Ne yapıyorsun sen? Evet, merhaba. Merhaba.
<laughs> Burası Baby Mall. Miley diyor ki girme girme girme. Ben niye gireyim dedim diye Altay'a bir şey alırsın sen şimdi <laughs> diyor. Yok Altay'a buradan şu an bir şey lazım değil. Bakın Hip, Fisher Price, Avent, Chico hepsi burada var. Altay'a böyle araba alacağız. Bak bak bak. Bak Miley gördün. Sen istiyorsun. İnan. Evet Miley çok çok seviyordu. Evet. Altay'a böyle araba alacağız. İkiniz binersiniz.
Ich bin älter.
Aa üstüme iyilik sağlık Miley.
Anne bunu istiyor. Anne.
<laughs> İnanmıyorum. Ama ne kadar güzel şeyler var ya. Miley ne yapıyorsun?
Anket yapıyor.
He, ben de dedim dükkanın bir şeysinden oynuyor. <laughs>
Güzel değil yapıyorum diyor.
Güzel değil, yapma. Çok güzel.
Nasıl?
Sen bunda neler var? Sen bunu çılgın bu. Yürü. Yürü yürü. Vapura bindik şimdi. Tekrar karşıya geçiyoruz. Bostanlı'dan Konağa geçeceğiz. Bugün cumartesi. Pasaporta son vapuru kaçırdık. Olsun. Ama çok güzeldi. Çok keyif aldık.
Ben konaktan eğer olarak gideceğim.
Erol'la. Ama çok keyifliydi bugün.
Konak nerede?
Çok. Ha?
Konak değil ki. Konak nerede?
Bizim konak şey var ya, Saat Kulesi hani oraya. Oradan yürüyeceğiz otele doğru.
Oha!
Ne?
Das ist hier Konak ist.
Aa, o kadar da uzak değil. Ben de bir şey oldu zannettim. Burada iyi rolala. Benim kızım da rolara taktı. Şimdi buradan böyle yürüye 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 otelimize gideceğiz. Ana. Bilmem ne yapıyor Miley. Halay çekiyorlar. Orada bak.
Anne.
Hadi yürü anne. Abo. Mısırımı aldım.
Ben de halay oynayacağım.
Ne halayı kızım, kim olduğunu bilmiyorsun.
Anne ben de gireyim mi oraya?
Hayır gitme.
Du hast der Blitz angemacht.
Al. Ben yanında yürüyeyim, sen bununla. Bu tarafa doğru gideceğiz Miley. Alo. Allah'ım ya Rabbim. Bunun hastası oldu bu İzmir'e geleli ya. Epini yükledik Martı'nın.
Anne voll um.
Tık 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 tık. Yavaş ol ama insanlara dikkat et biraz, tamam. Ben de mısır yiye yiye böyle peşinden gideyim. Son günümüzün şöyle biraz tadını çıkarttık bugün arkadaşlar. Oh be. Havada şimdi akşamları biraz serinliyor. İyi. 2 hafta önce bu kadar serinlemiyordu. Şimdi biraz serinliyor artık. Bir şeyler yiyelim de otele geçelim dedik. Ben makarna sipariş verdim böyle. Kremalı, tavuklu. Miley yine makarna yiyor.
Anne işte böyle bir şey istiyoruz abicim.
Miley de bizim WhatsApp grubuna yazıyor habire. Cihan'a yemek sipariş veriyoruz. Bu yemeklerden istiyoruz gelince diye. O da diyor ki ben size sadece sucuk tost yapabilirim diye diyor.
Bu da ya.
Miley sarıyı buldu. Ha.
Ay anne çok tatlı.
Teşekkür ederim. Miley nasıl da buldu?
Ay ay kuzum benim.
Sarılıyor evet. Bak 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 yerim.
Genau.
Ay hepsi burada daha Miley. Bak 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 o da orada. Miley kavuştu köpeklerine yine. Bak bunu hatırlıyor musun?
Anne, der mag mich nicht, der mag mich nicht.
Niye sevmiyorsun seni?
Aber den kann ich.
Seviyor seviyor.
Weil du bist der, der jeden angreift.
Bu da havlayan köpek. Geçen arabalar herkese havlıyor. Yerim sizi ben maşallah.
Hallo,
Bu en sakinleri.
Anne, bak bu yaşlı.
Bak bak.
Yaşlı adam.
Hangisi? Evet bu yaşlı. Allah'ım bu da yattı 10 dakikadır kalkmıyor buradan. Ne yapıyorsun sen? He? Aa, oy aşkım benim sen çok tatlısın ya. Siz çok tatlısınız ya. Siz var ya. Siz. Sen daha tatlısın. Sen hepsinden tatlısın. Seni çok sevdim ben. Sen. He.
Wallah, der stellt sich gerade tot.
Evet. Bu bak bak bak.
Ay, Allah kahretmesin.
<laughs> Beni okşatıyor Mile. Ay.
Guck, der ist gerade in der Todstellenpose.
Aa.
Abicim, was stellst du dich tot? Sag ich bin Safas.
Bak bak o da kıskanıyor hep.
Anne, ist er vielleicht wirklich tot?
Bak. Hayır be.
Anne, aber bak be, kalbin.
<laughs>
Aa, yaşlı. <laughs> Aa, yaşıyor.
Bu da kıskanıyor. Bak.
Bu da kıskanıyor.
Sarı da geziyor orada burada.
Nerede?
Sarı gitti orada. Okşadık ya temin. Bak.
Çok kötü ya. Vallahi çok kötü.
Saat şu an 7'ye 25 var. Kapıya geldik, gate'e geldik. Uçak da bekliyor. Ve uçağa bineceğiz. Şeyden aktarmalı gidiyoruz ya Zürih'ten. Oradan şey almayacakmışız. Bavullarımızı almayacakmışız. Direkt gidecekmiş. Transfer desk oradan alacakmışız. Çünkü Lufthansa'yla devam gidiyoruz. Ama yüklerimizi almayacağız. O iyi oldu. Önce aradığımda Lufthansa bilmiyoruz dedi. Orada öğrenin dedi. Ama bu iyi. Ama 3 saat beklemek var tabii ki orada. Miley hepsini sen taşıyorsun değil mi kızım böyle? Bütün yolculukta. <laughs> Ve bavulumu koyacağım diye şey yapmıştım. Biz en sırada oturuyoruz bu defa. Ta önde.
Du meinst eins vorne.
Vorne.
Eins oder ja.
En ön sırada. Evet. İlk defa İsveç'in Zürich havaalanına iniş yaptık. Zürich havaalanında görüyoruz. Şu an uçuşumuza bakıyoruz hangi gate'den diye. Çünkü benim anlamadığım bir şey var.
Anne, buraya bir gidelim.
Transit Schalter var orada.
Würde da Schalter geben.
Bizim uçak daha göstermiyor.
Ja, wir haben einen Cityline-Flug, der wahrscheinlich kommt, erscheint es dann.
Cityline Flugzeug. Küçük uçakmış.
Passen 50 Leute rein, glaube ich.
<laughs> 50 kişi. Şimdi biz arkadaşlar Lufthansa 20'şer franklık Gutschein Verdi. Yani bana e-mail geldi. Havaalanından 20 yani Verpflegungsgutscheininizi alın diye. Ne kadar değerini bilmiyordum. Buraya geldik işte. Bordkartelerimizi aldık tekrar buradan. Bavullarımız direkt gidecek Münih'e ve 20 frankenlik, yani kişi başına 20 franklık Gutschein vermişler. Onlarla yiyecek içecek alın diye. İnanır mısınız? O kadar pahalı ki bu arkadaşlar ya. Şu var ya, şu 8 franken, 8 franken
Ja. Takiplerden, İsviçre'den, also
İsveç'ten olanlar.
siz nasıl yaşıyorsunuz?
Siz nasıl yaşıyorsunuz burada? Havaalanı mı böyle pahalı? Bakın bir müsli aldık. Miley bir croissant aldı. Bir ekmek aldık. İki de içecek 40 franken tuttu arkadaşlar. Boah. Evet ama iyi ki yani onları veriyorlar. Bana mail gelmişti. Bak böyle olduğu zaman arkadaşlar dikkat edin. Uçuşlarınız iptal olduğu zaman maille böyle Lufthansa mesela söylüyor size nerede ne yapacağınızı, nerede böyle Verpflegungsgutscheinlerinizi alacağınızı. Oradan işte gittik aldık. Şimdi 2 saat sonra İnşallah buradan devam Münih'e uçacağız. 45 dakika küçük bir uçakla uçacağız zaten. Ah bir de kitaplar var. Yandık biz burada.
Aber mein eigenes Gutes muss ich holen.
İyi be. Burada Franken'den kitap alamazsın kardeş. Burada çok pahalı. Ben Zürih'i küçük bir havaalanı zannediyorum arkadaşlar ya. 5. sıradaymış. Frankfurt'ta 35 milyon insan geçmiş. Buradan da 22 milyon geçmiş. Swiss Air tabii ki buranın şeyi, hava yolları. Uçağımız minnak bir uçak. Lufthansa Cityline. Bununla uçacağız. Hadi bakalım hayırlısı. 45 dakikamız kaldı. Uçak böyle ikişer sıralı. Küçücük. Miley diyor ki privat jet. Ha?
Ama birazcık çirkin bir Privatjet, bir de birazcık.
Çok küçük. Burada maske zorunlu. Maske takmamızı istediler.
İnşallah AirPods'umu koydum.
Ne oldu?
İnşallah.
Neyini koydun?
AirPods.
Ha, ben de seni yedim koymadıysan.
Heh, koydum. Aa, ne öyle.
Alamayacağım mı?
Nee.
Ah komm.
Krieg ich nicht hin.
23 kilocuk sadece ya. Bak tek ellere.
Ja, sadece.
Allah.
Ja, siehst du. Warte, ich versuche das jetzt hinzukriegen.
Dur ben koyayım. Bırak ben koyayım.
Nein, warte, ich versuche das jetzt, okay.
Bırak. Bak dikkat et. Dikkat et ayağını düşürme. Hadi. Çok ağır değil mi? 23 kilocuk ya. Hadi aferin sana.
Çok iyi yaptım. Das war peinlich. Oh, ich hasse diesen Moment. Oh, das ist der Moment in meinem Leben, den ich am meisten von allen hasse.
Niye herkes sana bakıyor diye mi?
Ja, guck, jeder guckt uns jetzt an. Hast du das ne?
Aa, bizi kimse beklemeye gelmemiş.
Anne baksana.
Allah'ım ya Rabbim. Robot dışarıda bekliyordur garanti. O geç çıkacaktı. Çok park ücreti verme dedim. Gelme erkenden. Burada bekleyip ne yapacak? Burada bekleyecek 10-15 euro para verecek. Ha burada görmüşüm, ha orada görmüşüm yani. Ama gelir. Saat tam 55 dakika oldu. Yani gelmiş olması lazım. <laughs> Was für ein Timing. <laughs> Ah, kızını özlemiş hemen. Gell, Tochter vermisst man immer, gell?
Ja.
<laughs> Şuna bakın, bakın, bakın. Bakın nasıl özlemiş ya, bakın ya, hiç kaçmak istemiyor bak. Bak nasıl sarılıyor, bakın bak. Dur bir sarılalım, dur. Dur sarıl. Şöyle bir sarıl. Şöyle. Bakın nasıl sarılıyor, bakın. Ay özlemiş ya bu ciddi. Görüyor musun Mehmet? Hiç. Reaksiyon yok. Allah'ım. Yerim seni. O ağzını burnunu yiyeceğim. Al. Al. Hadi al.
Kira.
Al.
Oy!
Bu da var ya. Bu da çok özlemiş. Bu da. Aha bu. Bakın bakın. Güzelliği. Güzelliğe bakın. Ya. Oo, yerim yerim. Hepsini yerim. Mis, mis kokulu, mis. Az yattım, uyudum. Hava çok güzeldi bugün ama akşam soğudu. İzmir değil, Akmeşe değil burası. Böyle soğuyor. Ben kendime şey yaptım, müsli yaptım. Bakın süt paketleri burada. Türkiye'den getirdiğim biberlerimi buraya koydum. İlk işim ne yaptım? Mutfağa girdim. Şöyle bir baktım. Mutfağımda bir şey var mı? Bir leke var mı? Bir şey yapmışlar mı? Ama mutfağın durumu çok iyi. Ve bakın ne yemeği yapmış. Was hat Robert für uns gekocht? Bir bakalım mı? <laughs>
Ich habe Pizza gekocht, gemacht.
Allah seni ne yapmasın. Arkadaşlar bu çok fena ya. Bakın.
Kommt schon fertig raus.
Evet buyurun. <laughs> Pizza sipariş verdiler. Herkes bugün pizza yiyecekler. Tabii.
Kleine Pizza ist.
Kleine Pizza. Yanlış mı sipariş verdin?
Ja, normal war's.
İyi bakalım hadi yeter. Aşkım aşkım aşkım. Biz videoya kapatalım mı seninle? Bugünlük yeter. Evet şeye arkaya arkadaşlar bakın Türkiye'den getirdiğim şeyleri dizdim. Hemen bavulları açtı Robert. Kirlileri aşağıya götürdü, çamaşırlarımızı yukarı götürdü, eşyaları buraya çıkarttı. Onun getirdikleri de vardı, buraya dizmiş. Ve bir dahaki videomda artık Almanya'dan görüşelim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşelim. Abone olmayı unutmayın. Bir beğeni. Hoşçakalın.